Ya tamam hemen ümitsizliğe kapılmayın gari. Bir kere beceremedik diye hemen vazgeçecek değiliz ya. Gideceğiz bir daha deneyeceğiz şansımızı. Vazgeçmek var mı bizim kitabımızda? He. Ama tabii önce gidip Hayati'nin arabasını bir halledelim. Süleyman gel biz seninle bir kaportacıya kadar gidelim de bakayım ne isteyecek tamir için. Hadi. He Emin. Sen de git bu Hilmi Çakır'ın evin oraları bir kolaçan et de. Bak bakayım altında adam birilerinin haberi olmuş mu?
Ha. E, Cemil ne yapacak?
Ne hemen Cemil ne yapacak? Ha? Hemen Cemil ne yapacak ne arkadaş? Cemil'in sanki ezanı, selası, abdesti, namazı yok. Öyle ezana okunacak. Ben camiye gidiyorum.
Cemil avel avel bakma oralarda ha.
Nereye bakıyormuşum arkadaş avel avel? Nereye bakıyormuşum avel avel?
Var mı be? Kahvenin oralarda bizden şüphelenen eden var mı? Oraları bir yokla diyecektim ya, hemen gözlerini açıp durun, böyle açıp durun ya.
Tamam. Namazdan sonra bir kolaçan ediveririm. Ne yani o ayakkabı? Çıkartmışsın ayakkabıyı ayağından. Kafanda kırarım vallahi ondan seni. Tövbe tövbe ya.
Hadi hadi hadi.